Ay ne var canım, çaycıysa çaycı.
İşte gel de bir de bunu ona anlat istersen.
Atakan da bir ara boya satıyordu, hatırlıyor musun? O da böyle köşe bucak kaçmıştı benden. Neden gurur yapıyorlar anlamıyorum ki.
İşte güya ondan utanıyormuşum.
Yahu 3 kuruş para kazanmak için çaycılık yapıp bundan güceniyorsa demek ki o utanıyor.
Madem öyle yani niye hıncını benden çıkartıyorsun değil mi? Hayır böyle bir şeyden ben utanır mıyım sen söyle.
Onu bana değil Güven'e soracaksın canım.
Dinlemiyor ki beni hiç. Neyse ben üstümü değiştireyim gelirim şimdi.
Ne yapıyorsunuz burada gece gece?
Hiç laflıyoruz, gelsene.
Ne haber? Ben gelirim birazdan.
Nereden böyle?
Mine ile birlikteydik.
Aranız nasıl peki?
Bir sorun yok. Ya hiç birbirimiz hakkında konuşmuyoruz. Havadan sudan işte. Onun işi benim işim falan, arkadaş gibiyiz.
Emin misin?
Arkadaşız demedim, su gibiyiz dedim. En azından birbirimizi görünce kaçmıyoruz artık. Bir yandan hoşuma gidiyor, bir yandan... Ha neyse ya. Uf.
Mine'nin de senden pek bir farkı yok.
Öyle mi?
Hani Hayal'le birlikte gelmiştiniz ya buraya.
Hı.
İşte o zaman arkada görmüş sizi. Hayal seni öpmeye çalışmış. Sen de kendini geri çekmişsin.
Evet. Ne söyledi, ne konuştunuz?
Bilmiyorum.
Su lütfen.
Ay Deniz bilmiyorum dedim, Mine'ye söz verdim. De bir tek şey söyleyebilirim. Memnun olmuş. Yani hoşuna gitmiş. Hayal'le aranızda bir şey olmadığı için. Ama sakın bunları düşünüp bir şey çıkarmaya... Aman. Oo, ben kime konuşuyorum abicim?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hı. Fikret oturum açtı. Merhaba.
Bakalım neler olmuş. Aha. Yine yakalandık.
Yani başka türlü konuşamıyoruz.
Ne yapacaksın, iş güç.
Keyif yerinde bugün.
Yani. Eh. Aslında pek değil ama neyse.
Niye, ne oldu ki acaba?
Oo, çok uzun hikaye o ya.
Uzun hikaye. Senin bu uzun hikayelerin birikti yalnız. Bin bir gece masallarına döndü.
Bir gün toplu anlatırız artık.
Pek umudum yok ama. Güven yanında mıdır acaba?
Yo. Aa, yine kavga mı etti bunlar ya? Hayır.
Kavga etmedik. Aslında tartıştık.
Anlat bakalım.
Yaşandığından farklıdır, keyif içinde saklıdır. O her zaman gülen yüzü bazen hüzünlü bir şarkıdır. Karşımda geç kalmış yıllar, arkamda birçok aşkım var.
Vay be, vay be.
Rast geldiğim tüm insanlar seni bana anlatırlar.
Kimsenin umurunda değilsin ki. 5 yıldızlı otelde kalacak halimiz yok tabii, burada kalacağız tabii biz. Güven, güven. Güven, sen nereden nereye geldin?
Ben konuş dedim, dinlemedi ki kızım yani. Hem ne demişler? İki sevgili arasına girilmez ki.
Karı koca arasına girilmez bir kere.
Oraya doğru gidiyorsunuz zaten yani. Bu kadar kavgayı boşuna etmiyorsunuz herhalde.
Bilmiyorum ya. Çok korkutuyor beni son zamanlarda.
Neden ki yani?
Neden mi? Eskiden ne iş yaptığını biliyor mu acaba bu?
Yani işte baba mesleği demişti, dalga dümen.
Aynen.
Senin için bırakmış kızım bu işleri yani, Allah Allah. Bana öyle diyor.
Ben de zaten ondan korkuyorum.
Allah Allah, niye korkuyorsun ben anlamıyorum ya. Ulan bu kızlar var ya.
Sadece ben bırak dedim diye bırakması yetmez ki. Yani kendisini istemesi lazım.
Heh, aynı sigarayı bırakmak gibi.
Aynen. Aynen.
Ya peki her şeye rağmen bırakmasa ne olur? Ne olur?
Olmaz tabii ki. Zaten yapacaksa da ben onun yanında olmam.
Anladım güzelim, tamam. Sen kesin kararlısın, o da öyle. Ne oluyor ya? Aa, ulan o kim ya?
Ulan nasıl oldu ya? Kolum sıkışmış.
Çık lan içeri.
Aa! Benim Fikret.
Oğlum ne yapıyorsun? Aklımı aldın ya, Allah Allah.
Ah, şuraya bir iki uzanayım dedim de kolum sıkışmış. Nasıl oldu ya o?
Ne yapıyorsun burada? Gelsene içeri.
Yok, rahatsız etmeyeyim ben seni. Puh, yazıklar olsun sana ya. Sana bir karavan aldık, pat küt her tarafını kırdın lan.
Neresi mis gibi oğlum? Getirdim bunu halkalı çöplüğü gibi koydum buraya, leş gibi kokuyor zaten.
Temizletseydin o zaman.
Ha çok biliyorsun.
Ben çok biliyorum zaten.
E temizle o zaman.
Benim işim olmaz, benim minibüsüm değil bir kere.
Ha sanki benim minibüsüm ya, Allah Allah. Getirdin koydun bunu buraya. Cami önüne koysan daha iyiydi be.
Aman iyi be, tamam tamam.
Çok güzel. Hadi gel içeri gel, uzatma hadi.
Gelemiyorum ki.
Niye gelemiyorsun oğlum?
Kolum sıkıştı oğlum, harbiden sıkıştı. Nasıl oldu anlamadım.
Nereye bakayım?
Bayağı yardım etsene lan.
Allah seni kahretmesin. Nasıl soktun oğlum onu oraya?
Bilmiyorum ki, buraya bir şekilde geldi.
Dur bakayım.
Çıkardıydım ben. Oradan çık.
Dur bir dakika dur. Bir dakika dur şimdi.
Tamam dur, oradan çık. Tamam. Çek.
Şöyle evet.
Çek oradan. 3 deyince.
1, 2, 3.
2, 2, 3.
Allah Allah.
Ah. Ah, çıktı lan.
Ah.
Neredesin? Ha.
Galiba ayağım sıkıştı ya.
Ayağın mı sıkıştı?
Ha dur bakayım.
Dur bakayım.
Aa.
3 deyince çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Allah!
Allah!